We have to remember October 7th. One of the
7 Ekim'i unutmayın. Dünyanın tarihindeki en kötü, en şiddetli günlerden biri olarak hatırlamalıyız.
violent days in the history of the world, not just there, in the history of the world. I got to see the tapes, and I wish I didn't see them.
Sadece orada değil, dünyanın tarihinde. Kasetleri izleme fırsatım oldu.
But I got to see them.
Keşke izlemeseydim dedim.
And I want an end.
Bu işkence sona ersin istiyorum.
I want the hostages released.
Rehineler serbest bırakılmalı.
And it's to be okay.
Bırakırlarsa çok iyi olacak. Bu acımasız bir dönem oldu.
It has been a brutal period of time.
Uzun zamandır da devam ediyor.
This has been going on for a long time. This is
Bu son bir ya da iki yılda olan bir şey değil.
last year, 2 years.
Bu onlarca yıldır devam ediyor.
It's been decades and decades. But we wanted to end.
Rehinelerin hemen evlerine geri dönmesi gerekiyor.
We have to have the hostages back immediately.
İsrail halkının istediği olacak.
That's what the people of Israel want.
Onlar da geri dönmesini istiyorlar ve çatışmaların durmasını hepimiz istiyoruz.
They want them back. And we want the fighting to stop.
Biliyorsunuz Hamas rehineleri canlı kalkan olarak kullanacaklarını söyledi.
And it's going to a lot of bad things. You know, Hamas said they're going to put the hostages, they're going to put the hostages in front of any attack.
Düşünsenize, adamlarımızı saldırının önüne koyup yine bizi öldürtecekler. Bu oldukça vahşi ve acımasızca.
And it's very brutal. You might have heard that one in a long time.
Bunu belki de duymadınız. Filistin'i tanırken bunu hatırlamamız gerekiyor.
So we have to remember that. So I have a disagreement with the Prime Minister on this.
Benim bu konuda başbakanla bir anlaşmazlığım var. Filistin kesinlikle tanınmamalı. Bunu bir kez daha düşünün.
One of our biggest leaders, actually.